Sevgili arkadaşlarım, bir bakalım bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili nasıl bir enerjide? Arkadaşlarım, aklınızdaki kişi şu an için sizinle ilgili yoğun bir haberleşme isteği içerisinde. Size karşı çok yoğun kıskançlıkları da var. Aranıza mesafe girdiyse, aranızda üçüncü kişiler olduğunu düşünüyorsa veya olması ihtimalini kafasında barındırıyorsa uzun bir zamandır size karşı içten içe besleyip büyüttüğü bir kıskançlığı var. Peki size bir adımla gelmek istiyor mu bu kişi? Hemen bakalım. Evet, çok yakın bir zamanda bu kıskançlıklarını artık daha fazla dizginleyemeyeceği için ufak da olsa bir teklifle gelme isteği var size. Peki soralım bakalım. Aklınızdaki kişinin size nasıl bir teklifle gelme isteği var? Kesinlikle <laughs> kıskançlığından kaynaklı olarak ve artık bu aranızdaki ayrılık enerjisini kafasında çok fazla büyüttüğü için, bu ayrılığın daha fazla devam etmesini istemediği için ve sizin artık sizin gözünüzde değersizleştiğini düşündüğü için, bunu kabul edemediğinden kaynaklı olarak, bunu kendine yediremediğinden kaynaklı olarak kendisini bir gösterme arayışı içerisinde olacak size karşı. Ben de buradayım demek adına size bir adımla geleceğini görüyorum ben. Peki ne zaman atacak aklınızdaki kişi size bu adımı? sekizli vadelerde olabilir arkadaşlar. sekiz gün, sekiz hafta, ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi e, olabilir. E, aynı zamanda sekizinci ay e, Ağustos ayı da olabilir. E, bu şekilde geldi arkadaşlar. Beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum.